Cumhurbaşkanı Erdoğan için ben söylüyorum. Benim canım da, gerekiyorsa evladımın canı da, benim gibi düşünenler milyonlarca var. on beş Temmuz'da gösterdik. Gözü yiyen varsa cadde, pazar boydan boya hmm, feda olsun. Çünkü o şu andaki aktüel İslam davasının sancaktarıdır. İslam nedir? Davası ne olacak ki diyen soysuz köpeklere bizim anlatacak bir şeyimiz yok zaten. Biz Müslümanız. Zulmeden bizdense ben bizden değilim diyen Rachel Corrie'yi de buradan ayrıca Mescid-i Aksa'nın İsrail köpekleri tarafından ezilmeye çalıştığı günlerde rahmetle anıyorum. Zulüm bizdense, Recep Tayyip Erdoğan'daysa eğer adaletsizlik bu dudaklar onu da söyler. Bu dil ondan kaçmaz. Soyluymuş, ağırmış, pekermiş. Ben ne varsa hepsini söylerim. Adım Fatih Tezcan, merhaba. Tanışmayanlarla, tanımak isteyenlerle tanışalım. Ama bu konuda niye konuşmuyorsun? Çok, karşınızda çocuk yok sizin ya. Ben hangi konuda ne zaman nasıl konuşacağımı bilmiş olmasaydım zaten şimdi on beş Temmuz gecesi şehit olan insan sayımız yedi sekiz bindi, on bindi belki. iki yüz elli bir şehitle eğer geçtiysek bir büyüğümün dediği gibi yüzüme elhamdülillah bir şeyimiz vardır inşallah diyelim, geçelim.